Evet Adnan Bey, e, oyunuzu da kullandınız, hayırlısı olsun. E, Beşiktaş için e, değişim şimdi sloganıyla e, yola çıktınız e, ve gerçekten yüksek bir katılım. Bu yüksek katılımda tepki oylarının da aslında Murat Aksu'dan yana olabileceği konuşuluyor. Sizin açınızdan şu anda seçim nasıl gidiyor? İçeride de mutlaka konuşulmuştur. E, Murat Aksu cephesinden, sizin cephenizden seçimi nasıl görüyorsunuz?
Şimdi neticede birkaç saat sonra e, sandıktan sonuçlar çıkacak. Dolayısıyla da e, tahmin edilmesi güç bir seçim olduğunu düşünüyorum şu anda. Katılım gerçekten yüksek oldu. Önemli olan Beşiktaş camiasına yakışan bir seçimin gerçekleşmiş olması. Burada e, ben pek çok yerde değişimden yana hareket eden biriyim biliyorsunuz. E, her konuda Türk, biz çok daha fazlasına layık bir e, topluluğuz. Beşiktaş'ımız da e, bulunduğu yerden çok daha yukarıdaki yerlere layık olduğunu düşündüğümüz için bir rekabet ortamı yarattık. Bunun da hangi sonuç ne olursa olsun Beşiktaş'a yarayacağından son derece eminim.
Peki efendim, bir Şubat itibariyle e, yarın yönetime gelsin. İlk istek, ilk hedef ne olacaktır Murat Aksu yönetimi adına?
Şimdi biz e, hedeflerimizi ve stratejilerimizi daha evvelden belirledik zaten. Ama bunu Sayın Başkan açıklarsa e, çok daha doğru olur. E, ve e, ne yaptığını bilen bir ekip olarak e, koyduğumuz hedeflere doğru oluşturduğumuz stratejilerle hızla yürümeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Adnan Bey. Çok sağ olun.